Arkadaşlar herkese Endonezya merkezden merhaba. Babe.
Merhaba, Assalamualaikum.
Aleykümselam. Şimdi eşimle beraber akşam yürüyüşe çıktık.
Wow.
Akşamları Endonezya sakin oluyor. Cidden tam böyle yürüyüşlük ya, öyle söyleyeyim. Hele merkezi, yolları çok geniş. Kaldırımlar çok geniş. Büyük burası bayağı.
Yes.
Yes babe. Bir saniye, şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Babe. <laughs>
Careful, babe.
Arkadaşlar şimdi karşıdan karşıya geçtik. Şimdi yürüyoruz hala. Babe. Tamam.
Tamam mı?
Eşim çok korkuyor arabalardan. Hemen geç diyor, geç.
Evet.
Babe, you scary car? You scary?
Yes, I'm scary.
<laughs> Ama ben ona diyorum ki ben senin yanındayım, korkma. Ama Endonezya çok güzel dediğin gibi. Gerçekten hani böyle her şey güzel ya. Ben şu an sadece merkezi gördüm. Yani Jakarta'yı gördüm ama bence güzel. Diğer adalara daha gidemedim. Oraya gideriz inşallah. Allah nasip ederse. Babe.
Yes.
Go kanan.
Yeah, go. Sah.
<laughs> Şimdi sağ tarafa döndük arkadaşlar. Şimdi buraya bakacağız. Acaba neler var buralarda? Aa, pizza Marzano.
You wanna try?
Marzano. No be. Bu arada burada pizzalar çok pahalı. Türkiye'de olduğu gibi. Pizza expensive baby ya.
Yeah.
Why?
I don't know.
Because Indonesian people little like ya.
Yes.
Aynen. Çünkü arkadaşlar Endonezya halkı fazla pizza tüketmiyor. Daha çok full pilav. Yes be, full rice. <laughs>
Yes, Indonesia people like rice.
Yeah. Good. I like rice.
Yes, I like rice so much.
<laughs> Ben de alışırım artık ya. Bak ben bir Türk olarak söylüyorum. Ben alışırsam herkes alışır bu yemeklere. Cidden söylüyorum ben size. Endonezya ya. Arkadaşlar şimdi eşimle beraber halı sahaya geldik. Sonunda burada halı saha gördüm ya. O kadar mutlu oldum ki şu anda anlatamam size yani. Özlemişim ya.
Fiyatı öğrendik. 2 saatliği 2 milyon Endonezya rupiyaymış.
Rupiah.
Rupisi yani.
Rupiah.
Eşim diyor rupisi babe, rupi, Turkish rupisi.
Rupisi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar 2 milyon yani 4000 liraymış Türk lirasıyla.
<laughs>
Şu an ben fiyatları bilmiyorum. Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Merak ediyorum. Acaba halı saha fiyatları Türkiye'de ne kadar? 2 saatliği. Arkadaşlar bu arada Endonezya'ya gelme fikriniz varsa eğer, yani aktarmalı uçuşlara bakın. Orada seçin Umman'ı. Çünkü Umman Havalimanı çok güzel, çok ferah ve hemen uçak kapı numaranızı bulabiliyorsunuz. Yani diğer aktarmalara göre bence en iyisi orası. Ben çok kolay bir şekilde geldim buraya. Ve bir de ben Malezya'dan geldim Endonezya'ya. Düşünün gerisini. Yes babe, I am first Malaysia after come Indonesia.
Yeah.
Ah be. 5 ay önce geldim ben buraya. Ne çabuk zaman geçiyor ya. Yani gözümü açıp kapadım 5 ay olmuş resmen. <laughs> Size biraz etrafı göstereyim akşam akşam. Babe. <laughs> Şöyle. Çok sessiz ya, sakin. Ya ses değil de yani sakin. Eşim önden gitti yürüyor. Yes babe.
Goreng, nasi goreng, Beb.
Yeah, okay.
Ya, yuk.
Şimdi karşıya karşıya geçiyoruz yine her zaman gibi. Şimdi arkadaşlar eşimle beraber nasi goreng yemeye geldik. Babe, do you like nasi goreng?
Yes, I like so much.
<laughs>
You? You like it?
Yes. Yes babe, enak.
Yes, you always nasi goreng, nasi goreng.
Yeah. Ama var ya o kadar çok özlemişim ki Türkiye'deki böyle dürümcüleri, pilavcıları. Çok çok özledim ya. Vallahi burada böyle dürüm tarzı bir şey yok ya. Arkadaşlar şimdi nasi goreng geldi. Önceki gittiğim yerlere göre bu biraz az koyuyor. Bir de 5000 biraz fazla söyledi fiyat olarak. Ama tadı güzel. Az ama güzel yani. Sevdim. You like babe?
Yummy, Beb. Yeah.
Yeah. Eşi beğendiyse ben de beğendim tabii ki. <laughs>
Yummy.
Babe?
Yummy, nasi goreng.
Arkadaşlar şimdi eşim de mi goreng söyledi.
No, mie rebus.
Mi rebus? Oo.
Because Because water.
Sorry, sorry. Benziyor ya. Aynen bu sulusuymuş. Evet benziyor, pardon. Bu da tavuk şiş.
Sate Taichan.
Sate Taichan. Hani ucuz ya. Şu mesela kaç?
Chicken.
How much money? How much money?
13.
30.
Oh no, 30.
30. Bu da bir 50 lira var. O civarda 50 lira. 55 lira. Bence fiyatı uygun yani.
Wow.
Evet. This is babe, how much money?
50.
15.
15. Yeah.
Bu da 25-26 lira o civarda. Uygun fiyatı. Mesela burada içecek var. 8 lira. 8 liraya ve büyük. Chai tea. Burada chai tea diyorlar. Yes babe, chai tea. Eh? Tavuk ızgara. Bak şurada yapılıyor, hemen göstereyim. Çok güzel ya. Allah var ya, bayıldım ya. So enak babe, sangat enak babe. Eşim de yiyor. <laughs> Yes babe. Şimdi deniyorum eşime gelen noodle'ı. Sulu noodle, sulu. Gerçekten tadı çok güzel. Marketten noodle alacağınızda buraya gelin <laughs> dermişim. Ama gerçekten bunlar orijinal ev yapımı olduğu için tatları çok güzel. Şimdi bak tavuğu deneyeceğim şimdi. Tavuğu deniyorum. Şiş tavuk. Çok güzel ya. Ve yanında içine içince mükemmel.